Selam arkadaşlar. Sizlerle bugün kölelik hakkında konuşmak istiyorum. Kölelik nedir? Neden hala kölelik var? Kölelik kalktı mı, kalkmadı mı? Dinler neden bu köleliği kaldıramadı? Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Nereden esinlendim? Şuradan esinlendim. Geçenlerde bir arkadaşım bir sosyal medyada yazı yazmıştı. Yazıyı okuduktan sonra altındaki yorumlara göz attım. Bir arkadaş şöyle bir şey demiş. Demiş ki domuzu tek bir ayette haram eden Allah neden köleliği tek bir ayette kaldırmadı da yüzyıllardır insanlar köle olarak yaşadılar. İlk bakışta çok doğru bir cümleymiş gibi duruyor ama sonra cümle üzerinde düşününce gerçekten de böyle olamayacağını fark ediyor insan. Tam bu noktada Dücane Cündioğlu'nun da şöyle bir videosunu gördüm. Dinler başlıklı videosunu gördüm. Dinler sürekli köle ürettiler, köle yaptılar insanları diye. İçeriğini bilmiyorum, videoyu izlemedim ama başlıktan bu yorumla çok örtüştüğünü düşündüğüm için bunu da eklemek istedim. Köleliğe de şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Sinema severler, film severler Morgan Freeman'ın oynadığı Esaretin Bedeli diye bir film var. Yani yardımcı oyuncu burada. Baş karakter, baş rolde değil ama çok önemli bir rolde. Burada onlarca yıl, belki 30, belki 40 yıl hapis yattıktan sonra dışarı çıkıyor, özgürlüğüne kavuşuyor. Hayata adapte olmaya çalışıyor tabii. Gidiyor, çeşitli yerlerde çalışıyor. Ama sürekli emir almaya alışmış. Yatması, yemesi, içmesi, uykusu, banyosu, belki tuvaleti bile emirle olan bir kişinin özgürlüğe birdenbire kavuşması onu böyle afallatıyor. Allak bullak oluyor. Bir türlü alışamıyor yani hayata alışamıyor. O özgürlüğe alışamıyor. O sosyal hayata bir türlü uyum sağlayamıyor. Zaman sonra hapishaneye gidip geri, yanlış hatırlamıyorsam, geri hapse girmek istediğini söylüyor. Ve bunun mümkün olmadığını kendisine söylüyorlar. Ben özgürlüğü de köleliği de benzer şekilde gördüğüm için bunun yanlış olabileceğini düşünüyorum. Hayvanlardan da örnek verebiliriz. Bir vahşi hayvanı tutun, evcilleştirin yavru iken, çok küçükken alın. Bunu evcilleştirmeye çalışın yapabilirseniz. Yiyeceğini, içeceğini avlanmadan, bulmadan, bir gayret göstermeden siz önüne verin. Yesin, içsin, büyüsün. Belli bir yaşa geldikten sonra da onu götürün, vahşi doğaya bırakın. Sizce bu hayvan vahşi doğada hayatta kalabilir mi? Mümkün değil. Yani Vahşi doğada hayatta kalmayı bırakın, belki birçok hayvana yem olacak. Çünkü o hayatın bir kuralı, bir yapısı, işleyişi var. Bu işleyişe uymadığınız zaman ne yapıyorsunuz? Av oluyorsunuz. Yani avcılar sizi gelip bir şekilde avlıyorlar. Dolayısıyla bu kölelikte benzer mantık yürütürsek köleliğin de bu şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Anne baba köle, köle doğmuş bir ailede, öyle düşünelim. Ya da uzun yıllar kölelik yapmış bir ailenin yanında yemesi, içmesi, bakımı, sağlığı, giderleri, her şeyi efendisi tarafından karşılanmış bir köleyi tutup kapı önüne koyarsan, bak işte dinler, bizim dinimiz köleliği kaldırdı, hadi git kendine bir hayat kur dersen o kişiyi sefaletin ortasına koymuş olursunuz. Yani o şekilde kölelikten kurtaramazsınız. Onu daha büyük bir köleliğe mahkum etmiş olursunuz. Dolayısıyla ne yapacağız peki? Yani biz köleliği kaldırmayacak mıyız? Tabii ki kaldıracağız ama bu köleliği kaldırmanın yolları da bence anlatılmış. Dileyen açıp okuyabilir. Kölelikle ilgili ayetleri ya da pasajları okuyabilirler. İşte onları evlendirin. İşte onların geçimini sağlayın. Yani hayata adapte ederek yavaş yavaş belli süreçlerle o köleleri azat etmeniz, bırakmanız gerekiyor. Yoksa hadi git, kölelik bitti, ben artık seni istemiyorum derseniz o insana iyilik değil, kötülük yapmış olursunuz. Peki kölelik ne? Kölelik illa insanın ayaklarına pranga, kollarına zincir, burnuna halka takıp işte sokaklarda çalıştırmak değil. Kölelik bir insanın özgürlüğünü, hareket alanını kısıtlamak, özgürlüğünü elinden almaktır ya da kısıtlamaktır. Dolayısıyla kölelik tanımını yaparken 1500-2000 yıl önceki tanımlar elbette doğru ama günümüzde de bu tanımlar çok da doğru değil. Yani bu şekilde insanlar var mı bilmiyorum ama özgür ruha, özgür bir zihne güya sahip köleler var etrafımızda. Kimin köleleri? Mesela bankaların köleleri. Size ev, araba veriyor ama 15-20 yılınıza ipotek koyuyor. Ömrünüzü alıyor. Sizin hareket özgürlüğünüzü daraltıyor, ömrünüzden salıyor. Ömrünüzü kısaltıyor bir şekilde. Yaşamınızı daraltıyor. Nasıl? Oraya ödediğiniz parayla başka şeyler yapacakken yapamıyorsunuz. Tatile gidecekken gidemiyorsunuz vesaire vesaire. Bunun gibi birçok örnek verilebilir. Devletler var. Kendileri tepede otururken devletin bütün nimetlerini, gelirlerini sömürürken sizi bir şeye inandırıp sömüren ideolojiler, devletler var Orta Doğu'da. Bu devletlerden onlarcası var. Dinen, ideolojik olarak sizi kısıtlıyor. Giyiminize, içmenize, yemenize, yaşam şeklinize karışıyor. Yani sizin özgürlüğünüzü daraltıyor ki sizi özgür olduğunuzu söylüyor. Ama kendileri tepede istedikleri hayatı yaşıyorlar. İşte bunlar da ideolojik ya da devletin efendi olduğu köleler. Futbol takımları hakeza yine öyle. İşte rejimler, birçok insanı sömüren rejimler yine öyle. Bence günümüzde sosyal medya algı oyunlarıyla algı yaparak sizin giyiminize, kuşamınıza, modanıza, işte ne yiyip ne içeceğinize, nasıl yaşayacağınıza karar vererek sizin davranışlarınızı şekillendirerek bir şekilde kendine köle ediyor. Yani kısacası rejimler, bunun totalinde de kapitalist sistem sizi bir şekilde köle ederek kullanıyor. Peki ne yapalım? Köleliği kabul mü edelim? Hayır, köleliği kabul etmeyeceğiz tabii ki. Kendi zihnimizce, elimizden geldiğince köleliğe karşı çıkacağız. Umarım günün birinde tüm kölelik, insanların insanları sömürmesi son bulur. Ama bu köleliği tutup da bir dine, bir inanca hapsetmek, neden şunu yapmadı diye itiraz etmek de çok mantıklı gelmiyor bana ki son yıllarda yapılan araştırmalara göre insanlık tarihinin en büyük köle sayısına ulaşıldığı zaman, yaşadığımız zaman insanların birçoğunun köle olduğu, belki fiziksel, yani bedenimiz köle değil ama ki bence o da tartışılır, zihinsel köle, hareket alanımızın daraltılarak elde edilen köle gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bunu anlatmak, değinmek istedim. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. O arkadaşa da böyle bir cevap vermek istedim videoyla. Yani öyle kölelik, hadi özgürlük geldi, kölelik kalktı, gidin ya da bir domuz etini yasaklamak gibi bir şey değil. Bu şekilde insanları özgür kılamazsınız. Daha büyük köleliğe mahkum edersiniz. İşte o hapis örneğindeki, Morgan Freeman örneğindeki, filmdeki örnekteki gibi hayata alışması son derece zor, uyuşması zor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Eğer bir köle varsa bu O dönem için konuşuyorum. Bunu adapte ederek, hayata hazırlayarak köleliği kaldıracağız. Onu evlendireceğiz belki. Belki bir ev alacağız, vereceğiz vesaire vesaire. Bu şekilde bir iş sağlayacağız. Yavaş yavaş hayata monte edeceğiz onu. Yoksa hadi kölelik kalktı, serbestsiniz, özgürsünüz gibi bir akılla, mentaliteyle kölelik kalkmaz. Kalkması da zaten son derece yanlış olurdu. İsteyen de bununla ilgili ayetlere bakabilirler. Kur'an'da var sanırım. Kur'an'da var da İncil'de de var sanırım. Tevrat'ı çok bilmiyorum. İşte onları evlendirin, azat edin. Bir şey karşılığında köle azat edin. Ama tabii bu azat etmenin de belli bir kriterleri olmalı diye düşünüyorum. Videoyu 10 dakikalık bir zaman diliminde tutmaya çalışıyorum. Ondan dolayı böyle hızlı hızlı konuştum. Umarım amacıma ulaşmışımdır. Anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşene kadar hoşça kalın.